Davut.
Günaydın.
Davut ya. Hani uyandıracaktın beni? Uyuyakalmışım.
O kadar güzel uyuyordun ki kıyamadım.
Lakin kahvaltıyı ben hazırlamak istiyordum.
Üzülme. Bize kahvaltı hazırlayacağın koca bir ömür var önümüzde.
Davut, evlendiğimize hala inanamıyorum.
Resmi nikah kıyıp evlilik cüzdanımızı aldığında inanırsın. Bak sonradan pişman olup kaçmak yok ama, tamam mı?
Esas sen kaçma. Daha zehir gibi bir sürü yemek yapacağım sana.
Hadi sen şimdi kahvaltını et. Benim madene gitmem gerekiyor.
Lakin babam seni...
Biliyorum kovmuştum. Ama bir arkadaşlara veda edeyim.
Peki ama çabuk gel.
Tamam.